Her lokmada tatlı bir sefer.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu oyun seni bekler.
Ben neden bunu Mobizen'le çekiyorum arkadaşlar? Çünkü yani nasıl anlatsam size? Yani <clears throat> reklamları durdurmak için Mobizen'le çekiyorum. Normalde arkadaşlar Mobizen'le çekmeyecektim. Reklam çıkıyor ya. Reklamları atlamak için. Tamam, bu sefer reklam çıkmadı. bin üç yüz altmış iki param var. yüzde yirmi beşini tuttum. Restoran yükseltmeleri sekizde otuz altı arkadaşlar. sekiz gün sonra yani. Restoranın yüzde sekseni yani otuz altıda sekizi yükseltildi. Bugün çalışma saati. Sandviç fiyatı şöyle bir falan filan. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başladık. İçeride arkadaşlar şu an süpürge sesi geliyor biraz. Ne bilmiyorum telefon yansıyor mu? Şunu açalım. Yeni dilenci geliyor.
Sorun değil.
Bunları koydum arkadaşlar böyle. Bunlar, şunları bir de arkadaşlar. Patates. Şimdi bunlardan koydum. Nar ekşisi biraz. Evet. Çünkü yancı arkadaşlar giderken üstüne tıklayın, para vermeyi unutuyor çünkü yani. Ben hep zaten bu adamın öncelik veriyorum bakın. Bak böyle tıkla, üstüne tıklıyorsunuz. Gidiyor. Tabii. Durun şimdi. Bunu böyle şimdi sıkalım arkadaşlar. Evet. Adam ayı kaç tane içiyorsun yok. Adam elli tane içecek içiyor. Şunları toplayalım. Hı, hı. Şunu da sıkalım. Adam taş attı gidiyor. Şimdi senin var ya senin. Doğru düzgün davran ablamı şu. Çünkü şu an siniri az. Bekle abla, bekle abla, bekle abla. Ablam bekle. Abla bekle, pişiyor. Ablam mısın, abi misin belli. Top amına. Topa bak. Top. Normal patates yedik. Sık sık. Sık sık. Şimdi bunu dökelim. Kralından yemek yedireceğiz arkadaşlar. Kralından yemek.
Herkese burada kralından yemek veriyoruz ya. Hırsız tozları siliyor yani. Tozlarla beraber öldü adam. Şöyle arkadaşlar. Kralından yemek yedireceğiz. Baba.
Tabii ki.
Bu ne ya, yandı ya. Şimdi kralından yemek. Sarı. Şunu da kralından yemek verelim. Bak tozları siliyor arkadaşlar. <laughs> Kolayı verelim Arap Suriye. Oha oğlum ne, ne de şey adam mısınız? Ne oğlum top musunuz oğlum ya? Şu imanlı bir tane adam var şu an. Yani küfür etmeyin. <laughs> Bak şu adam çok imanlı yani bakın. Keyifli adam. Bu ne oğlum, şuradaki kelle bakın ya. Yakışıklı kelle. Sakallı. Neyse. Bu ne ayı. Ayıya bak, domuz gibi olmuş. Domuz musun ayı mısın belli değil, ayırt edemiyoruz abi. Her zaman fakirlere öncelik duyun abi. Ben şunu söyleyeyim yani. Her zaman fakirlere öncelik. Ben şimdi şimdiden söylüyorum bakın. Bir dua ederler. Ama şu siz yani dua etmeyin şimdi. Bekleyek bekleyek. Allah şunları. Yok sana vermiyorum. Çabuk dilenci. Paraları ver lan. Neyse al şunları. Adama zaten kola fanta verdik yolladık. <laughs> Ama güzel para kazandık ya. Reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi paramızı biraz yükselttik. Ben biraz reklam çıkarsa durduracağım bunu.
Harika.
Arkadaşlar reklamı izledim. Ben arkadaşlar bu reklamlardan bıktım. Şu yetkililere sesleniyorum. Bakın. Hani sayın yetkililer. Diyorum bakın. Yani sizden tek isteğim Türkiye'de reklamları kaldırın. Lütfen reklam izlemek istemiyorum.
Sorun değil.
Stresim geliyor. Stres, stres, stres çarkı oynasam bile stresim gitmiyor abi. Ben Tek reklamlarına gitmesini istiyorum. Bu kadar. Sesimi duyun abi. Değil mi arkadaşlar, yani öyle olsun. Reklam izleyince hiçbir şey olmuyor. Sadece oyunu yapan adam para kazanıyor yani anlayacağınız. Bir dakika ya, şunu da takamadım. Şu kralından yemek yiyor. Kralından yemek. Şu imanlı adama şimdi verelim dönerini. Hop. İmanlı adam arkadaşlar. Şu lavaşımızı alalım. Allah lavaşımızı kendi ellerimizle yaptık. Evet. Bunu yapamam. Evet arkadaşlar, beklerken vallahi nanay olduk. Şunu ver. Şunu ver ver. Çöp atma amına koy. Tipe bak. Çay. Çöp atıyor bir de ya. Hırsız gelecek ya şimdi, bir dakika. Neyse boş ver hırsızı. Zaman kaybediyoruz. Uyuma lan.
Hemen geliyorum.
Uyuyor yine. Bak bu kralından yemek yiyor abi ya, kralından yemek. Niye taş yaptı? Açtı başlı adamsın emmi bunu. Bu kralından yemek seviyormuş herhalde. Adamın derdini de anlamıyoruz ki ya. Sonra arkadaşlar güzel bir para kazandığımızda şey yapacağız. Adamlar kendileri seçiyor. Yok bana bunu bunu ver, yok bana şöyle içine bunları koy. Adamları öyle seçmeli yapacağız adamları. Kralından yemek. Onu koyalım, kralından yemek yiyeceğiz. Kralından arkadaşlar, kralından. Abi bir dur abi, bir dur abi, bir dur abi. Oy, kralından yemek yedirttik adama. Yine bizim kralından yemek yiyen geldi. Kralını yiyordu zaten. Adama kralını ısmarlıyordu. Evet arkadaşlar, adama kralından veriyoruz. Sinirlenme lan. Kralından mı veriyorum?
Ya nar ekşisi sınırsız yani. Bekle abi, bekle abi, bekle abi, bekle abla, bekle abi. Şunu doldur. Kendi her şeyi amına koyayım. Ay, özür dilerim, çok özür dilerim arkadaşlar. Sizden çok özür dilerim. Şey olsun. Az önce özür dilemiyorduk, şimdi özür diledik ama. Bari dilencinin parasına göz koyma. Tut dilencinin parasına göz koyma bari ya. Değil mi arkadaşlar? Yalnız dilenci de zengindir belki, nereden biliyorsun? Hepsi taş atıyor. Terbiyesizler. Sana yok bir şey, al çocuk kola iç. Oğlum her şey tükendi ya. Hemen çocuk sana şimdi patateslerden böyle kralından patates. Bekleyin hepinize kralından yemek. Doğru düzgün yemek de yok ki verelim abi. Kralından yemek veriyoruz. Kralından. Çocuk adam sana kralından yemek ister misin? Dur sana bir kralından yemek yedirtelim. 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 Yok anlamadım bizi. Al ablam al, kralından yemek abi. Kralından yemek ya. Çabuk kralından yemek yapıyoruz. Kralından lan bu, kralından acı. Kralından abi. Yok kralından yemek. Evet arkadaşlar kralından yemek yiyoruz. Buna yok kralından kralından. Bekleyin reklam izleyin, para gelsin.
The day is over.
Evet arkadaşlar kralından yemek. Kralından yemek yapacağız şimdi hepimize. Arkadaşlar.
Emrinizdeyim.
Yapalım. Arkadaşlar bayağıdır video atamadım. Çok da zaman geçmedi de yani yine de atıyorum azıcık olsa da. Arkadaşlar şu adamlara bir kralından yemek koyalım emmi. Şu adamlara bir kralından yemek yap. Buna ya en sevdiğim menü şu bak şu şu. Şu bak kola var. Neydi o? Şunun içli köfte var. Bir de dürüm. Of of. Çok iyi olur abi, yanında çok güzel gider. Bu adam benim kafadan emmi. Evet arkadaşlar bunu efendim.
Ablamlara gider misin ben çıkayım diye.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu yanlış ya. Bunları arkadaşlar da kralından yemek koyacak.
Ya amına kodum. Çok özür dilerim, çok özür dilerim arkadaşlar, çok özür dilerim. Ağzım bozuluyor ya. Hepsi taşarak kaçıyor arkadaşlar. Kralından yemek. Evet arkadaşlar bunu verelim. Aa, tozları siliyor. <laughs> Tozları siliyor lazım abi ben. Yalan gelmez bana. Bizim dilenciye öncelik. Yok ne önceliği, sonralık öncelik. Unuttu para vermeyi. Evet arkadaşlar az kaldı. Geçti. Şöyle koy. Evet. Ay, osurur gibi çıkıyorsun. Bundan.
Ne istersen.
Eyvallah. Tozları sil sen de abim. He, kralından abim. Evet arkadaşlar bunları verelim de. Bunu da koydum. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya böyle. Şu an çok iyi görür. Bu da taş attı yine. Bekle ablam. Ablam mısın çocuk musun belli değil amına. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar şunu koyalım, bunu sıkalım. Tamam, bitti. Bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum ben bir para çoğalsın. Evet arkadaşlar, şu an güzel para, <clears throat> para kazanmışız. iki bin üç yüz on kazandık. Yani resmen bin para falan kazandık. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.